Anımı anlatıyorum. Pt 4, çok istendi bende. Kıramadım, buyurun. İyi seyirler. 2-3 gün sonra teneffüste elmayı gördüm, el falan salladım, o da bana salladı. Çok ilginç değil mi? Zil çalınca sınıfıma çıkarken merdivende ve elmayı yine gördüm. İlk başta neden takip ediyor dedim. Sonra o da benimle yaşıt, sınıfı bu kattadır dedim. İçimden bu ders bitince de öyle teneffüsüydü. Ben de bu dersin defterini çantama koyup sonraki dersin defterini çıkarırken sınıftan bir erkek, "Derin, birisi seni çağırıyor" dedi. Kapının önünden. Ben de tamam dedim. Kapıya doğru gittim. Bir de ne göreyim, karşımda elma. Şimdi düşününce şaşırılacak bir şey olmadığını anlıyorum. Bir sor sor. Efendim dedim. Gelir misin dedi. Ben de gittim. Çok kişinin olmadığı bir köşe vardı, oraya götürdü. Şey, ben senden hoşlanmaya başladım dedi. Ben de nasıl yani, daha adımı bile bilmiyorsun dedim. O da sadece özgüvenin hoşuma gitti dedi. Ben de tamam dedim. Sınıfa döndüm. Şimdi sıra eleştiride. O çocukla birbirimizi ara sıra görüyorduk ama hiç konuşmuyorduk. Ara sıra merhaba, nasılsın gibi şeyler söylüyoruz. Ve anıyı anlatırken de dediğim gibi çocuk daha adımı bilmiyor ve gelip hoşlandığını söylüyor. Aşırı ama aşırı saçma. Bence benden hoşlanmıyordu bile. Sadece daha samimi olalım diye demiş olduğunu düşünüyorum. Ama mesela ben ona gerçekten aşık olsam bile söyleyemezdim. Abi bu nasıl cesaret? Bir de düşünün bu hikaye o çocuğun kankamın kafasına top atmasıyla başlıyor KSRSOSJSO. Bu arada iyi ki artık başka bir okuldayım. Bunun bir artısı daha var. Yeni bir okula geçince olaylar üst üste geliyor ve bu da yeni anı videosu demek oluyor. Neyse askolar, ne tür bir anı istediğinizi yazabilirsiniz yorumlara. Sizleri çok seviyorum. Bebe takipte kalın.